Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz plastik parçayı öğrencilerimiz boy ve çap ölçüsüne getirecek. Ancak şöyle baktığımız zaman silindirik parçanın çapıyla buradaki torna aynasının, bakın bu delik kısmının uyuşmadığını görüyorum. Yani parçayı buraya kontrollü bir şekilde şu anda bağlayamıyorum. Bağlıyorum ama uzun kalacak şekilde bağlıyorum. Şimdi normalde buradaki torna aynasını tabii ki de değiştirebiliriz. Fener miline takılı olan aynayı değiştirebiliriz. Ama biz bu haldeyken parçayı işleyeceğiz ki farklı bir yöntem olsun diye. Şimdi ne yapacağız bu aşamada? Tabii ki bu şekilde bağlama işlemini yapacağız. Akabinde zaten parçanın çapı küçüleceği için ve boyundan da kısaltma işlemi yapılacağı için punta deliği deleceğiz ki o delik sonra kaybolacak. Şimdi punta deliği delerken bakın mandirene takılı olan punta matkabıyla öğrencimiz gezer puntaya, gördüğünüz gibi gezer puntaya bağlama işlemi nasıl yapacak bir göstersin sizlere. Evet, oradan sağlamlama işlemini yaptık. Şimdi gezer puntanın hareketini sağlayalım ileri doğru. Tamam. Bu arada şu kollardan da bahsedelim. Burası ne işe yarıyor, şurası ne işe yarıyor. Bundan da bahsedelim. Şöyle baktığımız zaman bakın bu koldan geliyorum. Şuradaki kolumdan hareketimi sağlayabiliyorum şu anda. Neden? Buradan sıkma işlemini yapmamışım. Bakın buradan sıkma işlemini yaparsak eğer artık buradaki kolumla hareket edemiyorum arkadaşlar. Burayı sıktığımda. Şimdi bakıyorum gezer puntayı hareket ettiremiyorum şu anda. Çünkü buradan sabitlemişim ama eğer açarsak bakın gördüğünüz şekliyle hareketimi sağlayabilirim. Burayı tekrar ediyorum. Şuradan sıkma işlemini yaptık. Artık sabitledik ama açarsak ne yapabiliyoruz? Bu şekilde hareketini yapabiliyoruz. Şimdi şu aşamada dursun. Parçamızı kontrollü bir şekilde torna tezgahımıza, torna aynasına bağlayalım. Evet gençler, sizdeyiz. Şimdi ne yapıyorum? Bir elimle parçamı kontrol ediyorum, değil mi? Bir elimle torna ayna anahtarıyla sıkma işlemini yapıyorum. Tamam. Şimdi çalıştıralım tezgah. Siperliğimizi kapat. Siperliği kapatalım. Tamam, şimdi punta deliğimizi açalım.
Evet, gördüğünüz gibi punta matkabı biliyorsunuz ne işe yarıyordu? Markalama işlemine yarıyordu. Aynı şekilde merkezlemeyi sağlıyordu arkadaşlar. Burada da biz punta matkabının her iki tarafıyla delik delebiliyorduk aynı şekilde. Arkadaşlarımız da ya da öğrencilerimiz de gördüğünüz gibi plastik parçaya punta matkabını açıyorlar. Sebebi ne? Çünkü çaptan küçültecekler aşırı titreşimi önlemek için. Diğer detaylardan da farklı videolarımda bahsetmiş olacağım. Beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.